Alışveriş merkezleri açıldı, alışveriş tekrar başladı. Ancak tedbirlere uymakta fayda var. Bilim kurulu üyeleri de AVM'lere akın etmenin akıllıca olmadığı görüşünde.
Ben açılmasına karşıyım şahsen.
Siz istemiyorsunuz.
Evet.
Bir işim var abi. Telefonla ilgili.
Sosyal mesafeyi biraz zor koruyoruz. Herkes daha iç içe. Kasalarda bile aynı şekildeyiz.
AVM'ler 3 gündür açık. Vatandaşlar alışveriş için kapılarda sıraya girdi. Uzun kuyruklar oluştu.
Aldım, değiştireceğim.
Ayakkabı aldınız.
Telefon bakıyoruz ya.
Telefon almaya geldiniz.
İhtiyacınız var, evet.
Kontrollü sosyal hayat çerçevesinde alışveriş merkezlerinde de önlemler alındı. İçeri girenlerin ateşi ölçüldü, sosyal mesafe uyarıları yapıldı.
Bekleyelim biraz, sosyal mesafeye uyalım. Buyurun.
Ancak tüm bu tedbirler az hareketlilikten daha etkili değil. Risk hala dışarıda.
AVM'ler 11 Mayıs'tan itibaren açıldı ve vatandaşlar AVM'lere akın etti. Tabii AVM önlerinde sıralar oluştu. Bu karardan sonra tabii AVM'lerde artık önlemler alındı. Ateşler ölçülüyor, sosyal mesafe gözetiliyor. Ancak bilim kurulu tabii yine de bu kadar uzun sıraların oluşmasını, vatandaşların AVM'lere bu kadar çok rağbet göstermesinin hem akıllıca olmadığını hem de sağlıklı olmadığını söylüyor.
Yani hayatın devamı için bazı yerler açılmışken bunlara amaçsızca, tedbirsizce yüklenmenin, gidip oraları bir dolaşmanın anlamı yok. Yani AVM önündeki kuyruk akıl alır gibi değil. Varsa bir ihtiyacımız illa oradaysa bunu planlayıp gidip nokta atış olarak o mağazaya girip alıp çıkmaktır bunun doğrusu.
Alışverişinizi yapmışsınız.
Evet, yaptım.
Ancak bilim kurulu diyor ki AVM'ler tehlikeli. Hala tehlikeli. Hastalık geçmedi.
Doğrudur. 2 ay oldu, ben ilk defa çıktım yalnız.
Sadece AVM girişlerinde değil, aynı zamanda AVM çevrelerinde de önlem alınmış durumda. Bakın bu şekilde oturma yerleri şeritlerle kapatılmış. Vatandaşlar burada oturamıyorlar ancak AVM'nin hemen yan tarafına baktığımızda kuyruk uzadıkça uzuyor.
Hayat devam ediyor, mecbur açılacak.
Ama efendim hastalık bitmedi henüz.
Evet ama tedbir alıyoruz işte, yapacak bir şey yok.
Yani çok önemli miydi efendim şimdi bu alışveriş?
O kadar, O kadar önemli de değildi ama ister istemez yapıyoruz.
Risk almaya değer mi efendim?
Evde kalmak her zaman etkili tedbir. Kurban Bayramı'nda rahatlamak için bu bayram ikazlara uymak şart.
İhtiyaç olduğu için çıktım. Yoksa evde kalmak kesinlikle. Evde kalsınlar.
Kurban Bayramı'nda birlikte oturup birlikte kucaklaşmak, birbirimizin elini öpebilmek için bu dönemleri sıkı tutmamız lazım. Bu bayramda biraz uzaktan bayramlaşalım, evimizde oturalım, kısıta uyalım. Bu bayramda da ne kadar evde kalırsak, ne kadar hareketi ve teması azaltırsak, inanın bayram sonrası çok daha rahat olacağız.